Herkese merhaba. Tekrardan buluştuk. Malum pandemi dolayısıyla görüşemedik. 3 aydan fazla oldu. Tabii aynı heyecanla yine birlikteyiz. Mehmet Ekin Vaiz mesaj attı sağ olsun. Yarın 27 Aralık 2020 derbi. Galatasaray içeride.
Kaçtı hoca yarın?
Efendim?
Kaçtı yarın 27 Aralık.
27 Aralık başlar
<laughs> Tekrar.
Erken giriyorsun ha.
Pardon.
2021'e bizden geçsin 2021 ama.
27 Artık geçsin. 27 Eylül 2020 yarın içeride Galatasaray. Formda bir Galatasaray. 1909 yılından beri devam eden bir ezeli rekabet.
Ha gelelim bugünümüze diyor. Biter zaten program 1900.
<laughs> 1911'de 7-0'lık Galatasaray, daha sonra 6 Saraylık bir Fenerbahçe ekstrası vardı. Tabii tabii.
Canlı izlediğin derbi var mı?
Çok.
Nerede, hangisi?
İlyas Tüfekçi, Fatih Terim, Mustafa Denizli'den talebeliğe kadar olan kısmını hep izledik. Unutamadığım derbi Mustafa Denizli'nin köşe vuruşundan gol attığı derbi Fener'e.
Oyuncu.
Oyuncu olarak evet oyuncu.
Kaç yaşında?
Yani dediğim size 78.
Ben 86 doğumluyum.
Sen o zaman da muz hücresiydin. <laughs>
Daha o zaman o evreye bile gelmedim.
O zaman elma hücresiydiniz. Başkan
78'de Denizli Korner'den Fener'e gol
tabii Fatih Terim liberoydu. Hep hatırlıyorum. Cemil Turan'ın gollerini hatırlarım. Şimdi burada ayıp olur. Bir tezahüratı da vardı.
Canlı izlediğim var Mehmet'im.
Hangisi?
Anneciğimi götürdüm bir kere canlı. Ali Sami Yen Stadyumu'nun kapanış maçı.
Fenerci mi o?
Tabii Galatasaray Fenerbahçe. Yani Galatasaray'ın Ali Sami Yen'in son maçı. Annemi en son tribünlerden aşağı doğru çekmeye çalışırdım. Tam böyle sahanın dibinde.
Kaç?
0-0 bitti. Kötü bitti. O kavgalı maç falan.
Şişe.
Tabii Ardaların birbirine yumruk attığı, oyuncuların birbirine girdiği maç. Ama açık söyleyeyim, biz 4,5 saat önceden maça gittik. Kimse yok tabii. Derbiye girmeye çalışırdık. Öğrencimiz vardı. Bir tane Hakan Balta'nın misafiri olarak gittik. Annem kapıda bütün polislere misafirliği nereden aldığımızı söyledi. <laughs> 4 saat önceden. Tabii o başka bir şey. Yani
Ama nasıl aldığını da söyle.
ha?
Nasıl söylediğini de söyle.
Biz Hakan Palta'nın <laughs> misafiri. Hatta bizi Hakan Palta ama bir gün önceden Florya'ya gittik trenle. Trenle Florya'ya gittik. Elden aldık misafir şeyimizi, biletimizi.
Hakikaten Hakan Palta'ya mı?
Hakan Palta dedi yani.
Nereden tanıdın?
Öğrencimizin eniştesi yani kız kardeşiyle evli. Annem korkunç fanatiktir. Daha önce de konuştuk. Hatta az önce taktik alayım dedim, aradım telefonla. Fener dedi formda değil, bu maçı seyretmesek de olur dedi, bilmem.
Abi
6-7 mi kolay?
benim Benim takımım şu an.
Olursa
Oturmuş bir kadrocum var. İstikrarlı bir gidişteyik. Siz nereye gittiğinizi bilmezsiniz şu an. Yalansa yalan da.
Ben nereye gittiğimizi çok iyi bilirim.
Yalan.
Nereye giden mesela?
Söyle kardeş.
Bu konuyu iyi açtı Mehmet. Bir dörtlükle cevap vermek isterim.
Evet.
Avrupa Fatih'iymiş. <laughs>
Bizim siyahi golcumuz
Ali önce Fener gol atar mı?
Hangisi?
antrenman kaçırmamış. Premier Lig'de antrenman sezonu hazırlamak.
Samatta.
Evet, Samatta önemli bir şey. Ben son 2 gün kala, 3 gün kala belki antrenör tercihi olmaz ama madem hazır geldi, oynar.
Ben açıkçası böyle çok uzun zamandır tabii Ovis Kafe'deyiz. Dikili Taş. Tabii bir tane daha var galiba Ovis Kafe diğer tarafta. Çok büyük keyif ya. Önce onu söyleyeyim dedim. Ahaliyi burada selamlamaktan elimiz şey oldu ama.
Reklam bütçesi yok sadece.
Tamam, devam ediyorum o zaman. Madem reklam bütçemiz yok, az önceki laflarımı geri alalım.
Aa, yapma boşuna girme.
<laughs>
2-0 kazanacağımızı ümit ederdim ama Samatta'nın da hazır gelmesiyle birlikte 3-0 4-1. 3-0 4-1.
Hayırlısı olsun.
Teşekkürler.
Peki Tolga Ciğerci oynar.
Tolga Ciğerci kesin oynar. Tolga Ciğerci kim gelsin kim? <laughs>
Ciğer. Vay halim vay.
Onu kim aldıysa ne çekerik be kardeş?
Ciğerci'de öyle bir ciğer yok yani, başka kimse de yok o ciğer. Gelen oynattı, gelmeyen de oynattı. Yani
Olacak.
Ne için be kardeş? Şimdi şeyi düşünür adam.
antrenman topçusudur. Antrenmanda verdiği performans ve arkadaşlarıyla olan düzeni, tertibi, aidiyet duygusunu yansıtması, kendisine gösterilen sakatlık sonrası vefadan dolayı.
Ama yani odur be kardeş. Sen görmen.
Ben ciğerciyi severim. Son şutlarında, <laughs> son vuruşlarında olan eksikliğini <laughs>
Görme mi?
onu da başkası vursun.
Futbol niçin çok popülerdir? Bilinmezliği satar çünkü. Sahanın boyutu büyük ya. Sahanın boyu büyük büyük olduğu için bir takım gol atsa bile işte üstüne yatabilir, direnebilir, zamanı geçirebilir. Yani yenme oranı yüksektir diğer takımı. Dolayısıyla o futbolun herkesin kazanma şansı vardır pazarlama gücü. Futbolun 7 milyar insandan belki de 5 milyar insanın takip etmesini sağlar. Bir şey bilinirse kimse onu seyretmez.
Kalede Altay başlar. Stoperlerimiz Tisserand'la Lemos oynayacak.
Altay'a bir parantez açalım. Var mı korkun?
Altay'a geldi geleli ben zaten korkarım.
Bir korkum var zaten. Allah Allah.
Geldi geleli orada.
Nasıl korkacak?
Vay be.
Şöyle yani çocuğun refleksleri ve karşı karşıyaları çok iyi. Yandan gelen ortalarda çıkacak mıydı, çıkamayacak mı? Ama bu takımın birbiriyle uyumuyla da alakalı. Yani sürekli stoperlerin satıldığı, stoperlerin geldiği bir takımda da yani bu kadar olabilir. Ancak çocuğun da bir kabahati yok. Her gün kendini geliştiriyor. Bu sene de fena başlamadı aslında.
Bir maçın adamını iki takımdan da kim olur?
Falcao, Diğer taraftan da Samatta mı? Samatta.
Arap'ın adını öldürme.
Muriç de transfer oldu gitti. Geçen sene
Ben onu söyleyecektim.
Müthiş performans. Onu izledim.
Birazcık analiz yapayım da.
Şimdi Falcao kaç gol atar? Maçın adamı olur.
Vallahi ya 0-0 ya 1-1 golle Falcao'dan gelir. Beraberlik diye düşünüyorum. Galatasaray'ın favori oldu ama beraberlik olduğunu düşünüyorum. Çünkü farklı motivasyon, bir çıkış Galatasaray 2'de 2 yapmış Süper Lig'de. Fenerbahçe'nin bir galibiyet, bir beraberliği var. Ama o önemli maçtı sonuçta. Bir meydan okuma. Avrupa'da da 2'de 2 yapmış. Galatasaray favori ama daha yeni pandemiden çıktık. Psikososyal sıkıntılar var. Hastalıklar var. Hazırlanan yeni bir takım kuruldu. Fatih Terim faktörü var. Daha hırsı bindirecek. Daha hırslı oynayacaklar ama diğer tarafta Gökhan Gönül, Caner Erkin bunlar yeniden takıma gelmeleri var. Yani baktığımızda fiziksel, zihinsel, duygusal ve sosyal anlamda da hazır olun. Daha ligin başında diye düşünüyorum.
Fener'de maçın adamı.
İşte Samatta. <laughs>
İkinci adı ne?
Şimdi maçın adamından ziyade ben şunu söylemek isterim.
Cimbom'da maçın adamı kim olur Fener?
Şimdi 14 tane oyuncu geldi değil mi Fenerbahçe'ye? 3 tane oyuncu da Galatasaray'a geldi. Antrenörü de yeni Fenerbahçe'nin. Diğer tarafta oturmuş bir düzen var. Şimdi ne yaptığını bilen, boşluklarına transfer yapan, kendi sahasında oynayacak ama tribünleri dolu olmayacak bir Galatasaray var. Diğer tarafta da henüz daha özgüvenini oturtamamış, belki yenilmemiş ama böyle gürül gürül de oynamayan, antrenörü yeni, 14 tane oyuncusu yeni ki her ne kadar eski oyuncularını geri alsa da bir Fenerbahçe. Dolayısıyla o baskıyı yaratamayabilir Galatasaray kendi sahasında. Ancak kurulu düzen ve son oynadığı oyun karakteri kendi yerinde rakip sahaya yıkacak gibi görünüyor. Yani sizin fiziksel gücünüz varsa, ne yapacağınızı da biliyorsanız, özgüvenli bir şekilde de saldırıyorsanız rakibi boğarsınız kendi sahasında. Ben açıkçası yarın Galatasaray'ın yeneceğini düşünüyorum. Benim görüşüm o. Skor çok fazla gollü olmayabilir. Bu tür maçlarda tribünler dolu değilse ritim bulamazsınız diye düşünüyorum. Ve bir de sezonun çok başı olduğu için sonraki maçları riske atmamak için belli bir skoru tutan kişi işte skoru artırmak için uğraşmaz. Yani bu 1-0 olur, 2-0 olur ya da 2-1 olur diye öngörürüm.
Vallahi bizim Kasımpaşa'dan transfer kaleci Fatih Muslera'nın boşluğunu yaşatmadı.
Muslera ne zaman döner?
İlk yarı bittikten sonra dönecek. Çocuk boşluğu kapattı.
Ama bir Muslera değil ya.
Tamam ya, bir Muslera değil ama şu an için tamamı. Kötülemeye çalışma hoca. Olan anla diyorum. Oturmuş bir defans kadrosu. Luyindama, Marcao. İki stoperimiz. Saracchi yeni transfer neydi abi?
Omar, El Abdullao. Taylan.
Çakmak Hasan gibi bir şey.
Ne çakmak Hasan'ı?
Ne hala kullu kim?
Faslı futbolcu Belhanda.
Tokatçıyı da sattık bali.
Feghouli.
Tokatladı ve gitti.
Feghouli'miz var. Arda. Ve ileride Diagne veya Falcao. Herhalde Falcao'yla başlarız. Arda'dan çok memnunum ya. Arda, Turan.
Sağda Gökhan, solda Caner başlar. Sürpriz beklemiyorum. Bu sene geniş bir kadro kurduk. Hangi birini oynatacaksın? Yani Ferdi'yi kessen vay Ferdi'yi kestiydi genç düşmanı. Nova oynattıydın vay defansif çıktın. Ne yapsın bu gelenler de?
Adam 10 tane gol attı, nasıl defansif bektir be?
Tamam ama yani şimdi Caner'i de aldın. Şutları, ortaları güzel. Hepimizin beğendiği bir futbolcu. Ön tarafta da olsun işte nedir o şeyden gelen Türkiye Ligi'nin içinden Karabük'ten geldi. Thiam. Thiam, Mama Thiam. En öne de atarım Samatta'yı. Artık olacak olan o daha ligin başıdır.
Frey falan.
Frey hamle oyuncusu olarak düşünebilir. İlk maçta hiç kötü değildi. Alay edilen kadar da kötü futbolcu olduğuna inanmıyorum. Evet, ilk 11 futbolcumuz olamaz ama yapacak bir şey yok. Zaten imkanlar kısıtlı.
3-1 dedik abi.
3-1 goller.
Goller bir Falcao, bir Diagne ikinci yarıda atar, bir de Belhanda.
Ali Bey, Borussia Dortmund. Vallahi ne yaparsınız?
Ve Diagne'yi siz söverek yollatmadınız mı?
Ne yollattık? Kral geri döndü. <laughs> Kral.
Samatta hat-trick yapar. Dördüncüyü de artık siz yazın. Galatasaray maçına 3 gün kala Atkinson'ı getirdiydik.
Evet.
Rahmetli oldu zannedersem.
Vallahi bilmem.
Atkinson. Atkinson rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. Geldi ayağının tozuyla 3 tane attıydı Mehmet'im. Bu da şimdi ne tesadüftür.
Ali Şen'den de bir Mercedes aldı 3 gole karşı.
Yani ne büyük tesadüftür. Derbiye 3 gün kala Aston Villa'dan yine bir forvet geliyor.
Totem.
Totem mi motem mi artık adını sen koy.